Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz sindirim sistemi. Sindirim nedir? Sindirim sisteminde yer alan organlar, sindirim sistemine yardımcı olan organları işleyip etkinlik çözüp dersimizi bitireceğiz. Hazırsak sindirim ne demek onunla başlayalım. Büyük yapıda olan besinlerin parçalanarak kana karışabilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına sindirim denir. Besinlerin parçalanarak hücrelerden geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına sindirim denir. Bu olayın gerçekleştiği yer ise sindirim sistemidir. Sindirim ikiye ayrılır. Fiziksel, diğer adıyla mekanik sindirim ve kimyasal sindirim. Fiziksel sindirim ağız, mide ve ince bağırsakta gerçekleşir. Enzim kullanılmaz. Besinler çiğneme ve kas hareketleriyle daha küçük parçalara ayrılır. Örneğin ağzımızda dişler sayesinde fiziksel sindirim gerçekleşir. Dişler sayesinde fiziksel sindirim gerçekleşir. Kimyasal sindirim ise enzimler yardımıyla hücrelerden geçebilecek kadar küçük parçalara ayrışır. Fiziksel sindirimde enzim kullanılmazken kimyasal sindirimde enzimler kullanılır. Örneğin midede yer alan mide öz suyu kimyasal sindirime örnektir. Hemen yazalım. Mide öz suyu kimyasal sindirime örnektir. Fiziksel ve kimyasal sindirimin arasındaki farkları anladığımıza göre gelelim sindirimin izlediği yola. Besinlerin vücudumuzda izlediği yol, besinleri ilk olarak ağız yoluyla alırız. Ardından yutağa geçer, yutaktan yemek borusuna iletir. Yemek borusu ise mideye iletmekle mükelleftir. Mide ince bağırsağa iletir, ince bağırsaktan kalın bağırsağa geçer. Kalın bağırsak ile anüsten yollayarak atık maddeler vücudumuzdan dışarı atılır. Ağız, besinler dişler yardımıyla fiziksel olarak sindirilir. Dersimizin başında da söylemiştik. Dişler yardımıyla fiziksel sindirim gerçekleşir. Tükürük içerisindeki enzimler sayesinde eğer enzim varsa orada kimyasal sindirim vardır. Kimyasal sindirim başlar. Karbonhidratların kimyasal sindirimi de burada başlar. Burası önemli. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar. Yutak ise ağızdaki besinleri yemek borusuna iletir. Yutakta sindirim gerçekleşmez. Sadece besinleri yemek borusuna iletir. Yemek borusu ise besinleri mideye iletir. Yani yemek borusunda da sindirim gerçekleşmez.
Şekilde de görüyorsunuz ağız burası. Yutak ise ağızın arka tarafında kalıyor. Yutak besinleri yemek borusuna iletiyor. Yemek borusu ise besinleri mideye iletiyor. Mide, besinler mide kasları sayesinde bulamaç haline gelir. Mide öz suyu sayesinde, eğer mide öz suyu varsa kimyasal sindirim başlar. Proteinlerin kimyasal sindirimi de burada başlar. Şimdi ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlamıştı. Midede ise proteinlerin kimyasal sindirimi başlar. Mide kasılıp gevşeme ve çalkalama hareketiyle fiziksel sindirim gerçekleşir. Midede hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. Aynı şekilde ağızda da hem fiziksel sindirim vardır hem de kimyasal sindirim vardır. Yutak ve yemek borusunda ise sindirim gerçekleşmez. Yutak yemek borusuna iletmekle, yemek borusu da mideye iletmekle yükümlüdür. İnce bağırsak sindirim sistemindeki en uzun bölümdür. Şu kahverengi olan yerler ince bağırsak. Sindirim sistemindeki en uzun bölümdür. Yağların kimyasal sindirimi burada başlar. Burası çok önemli. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar. Karaciğerden gelen safra sıvısı ve pankreastan gelen pankreas öz suyu sayesinde yağların sindirimi de burada tamamlanır. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta bitmektedir. Pankreas öz suyu sayesinde protein ve karbonhidratların sindirimi de burada sona erer. Protein, yağ ve karbonhidratların sindirimleri burada sona erer. İnce bağırsakta villus adı verilen girinti ve çıkıntılar bulunur. Villuslar sayesinde emilim yüzeyi artar. Besinlerin sindirimi gerçekleştikten sonra ince bağırsaktan kana geçişine emilim denir. Şimdi ince bağırsağı toparlayacak olursak, ince bağırsak sindirim sistemindeki en uzun bölüm. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar ve ince bağırsakta sonlanır. Aynı şekilde protein ve karbonhidratların da sindirimi burada sona erer. Villuslar emilim yüzeyini arttırır. İnce bağırsak bu kadardı. Gelelim kalın bağırsağa. Kalın bağırsakta sindirim gerçekleşmez. Yutak ve yemek borusunda olduğu gibi kalın bağırsakta da sindirim gerçekleşmez. Su, vitamin ve mineral emilimi burada gerçekleşir. Atık olan maddeler anüse gönderilir. Gelelim sindirim sisteminde yer alan son organımız olan anüse. Anüs atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar.
Sindirim sistemine yardımcı olan organlar ise karaciğer ve pankreastır. Karaciğer safra sıvısını ince bağırsağa gönderip yağların mekanik sindirimini sağlar. Mekanik sindirimin diğer adı fiziksel sindirimdir. Karaciğer safra sıvısını ince bağırsağa gönderip yağların fiziksel sindirimini sağlıyor. Pankreas ise pankreasta salgılanan pankreas öz suyunu ince bağırsağa gönderip karbonhidrat, yağ ve proteinlerin kimyasal sindirimini sağlar. Karaciğer yalnızca yağların fiziksel sindirimini sağlarken pankreas karbonhidrat, yağ ve proteinlerin kimyasal sindirimini sağlar. Sindirime yardımcı olan organları da tamamladık. Şöyle bir toparlayacak olursak karbonhidratların sindirimi nerede başlıyordu? Ağızda. Ağızda başlayıp ince bağırsakta bitmişti. Proteinlerin sindirimi ise midede başlamıştı. İnce bağırsakta sona ermişti. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlayıp yine ince bağırsakta sona ermişti. Karbonhidrat, protein ve yağların sindirimini işledik. Peki bizim içtiğimiz su, vitamin veya mineraller sindirime nasıl uğruyor? Vitamin, mineral ve su sindirime uğramadan kana geçer. Çünkü ayrışmaya ihtiyacı yoktur. Zaten küçük yapılı maddelerdir ve hücrelerden rahatlıkla geçebilir. Sindirim sistemini işlediğimize göre etkinliklerimizi çözelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y koyunuz. Kalın bağırsakta sindirim gerçekleşmez. Evet, kalın bağırsakta, yemek borusunda ve yutakta sindirim gerçekleşmez, doğru. Tüm besinlerin sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Evet, karbonhidrat, protein ve yağların sindirimi ince bağırsakta tamamlanır, doğru. Midede yalnızca kimyasal sindirim gerçekleşir. Hayır, midede kimyasal sindirim dışında fiziksel sindirim de gerçekleşir. Yanlış. Ağızda tükürükler yardımıyla karbonhidratların fiziksel sindirimi gerçekleşir. Tükürük enzimdi. Eğer enzim varsa enzimin olduğu yerde kimyasal sindirimden söz edebilirim. Fiziksel sindirimden değil. Yanlış. Sindirim sistemini burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.